Başla.
Gençliğimi kimse bilmez. Sakallarımdan çocuk kokusu, ağzımdan ay ışığı fışkırır benim. Ceketimi yağmurlara astığımdan beri tehlikeli şiir okur, dünyaya sataşırım. Yüzüm baharlara, yüzüm yağmurlara, hüzünüm dağlara. Gözüm sabahlara, ömrüm topraklara.
Beni soracaklar, beni bulacaklar, beni yoracaklar yar yar. Beni tutacaklar, beni yakacaklar, bana kıyacaklar yar. Sorulur karanlık sebebim, vurulur mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim, korkarım güzelim korkarım. Sorulur karanlık sebebim, vurulur mülteci kederim. Korkarım dönmez yüreğim, korkarım güzelim korkarım. Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım dönmez Ahmet'im, korkarım, korkarım güzelim, korkarım. Evet, güzel bir Ahmet Kaya çalışmasıydı sizler için.
Evet. Evet abimiz meşhur Ahmet Kaya sesine benzeyen MÜSLÜMDELİBAŞ abimiz şu anda nerede?
Karaoke çalışması. <laughs> Estağfurullah.
Şu anda Eminönü sahilde. Yarın da Bakırköy Meydan'da olacak arkadaşlar.
Evet.
Kendisini dinlemek isteyen varsa Bakırköy Meydan'da dinleyebilir.
Evet.
Şimdi Müslüm abimiz o meşhur şarkısını çalacak. Kendisi de Ahmet Kaya gibi Adıyamanlı. Bakırköy Meydan'da. Kaçta olacaksın abi burada?
Yarın öyle gün oradayım ya. Bilmiyorum. Öğleden sonra olabilir.
Öyle sonra mı?
Evet. Bazen burada başka arkadaşlar da geliyor. Duruma göre bakacağız.
He. Evet, oraya bizim cansız manken geliyordu bizim. Bir arkadaş o geliyor.
Bilmiyorum.
Evet, biraz sonra o meşhur parçasını çalacak abimiz. Kendisine yardımcı olmak isteyen varsa meydanda girebilir. Nerede oturuyorsun abi sen? Evlerde.
Yakamoz okuyabiliriz.
He?
Yakamoz da var. İstek şarkı var mı?
İstek şarkısı olan varsa yazabilir arkadaşlar.
Yakamoz, acılara tutunmak, kum gibi.
Kum gibi. Şimdi o şey çalacağım değil mi? Neydi o şarkı?
Şafak türküsü.
Şafak türküsü çalacak.
Sana okuruz, hiç problem değil.
Evet, isteği olan varsa yazabilir arkadaşlar. Kendisine yardımcı olmak isteyen varsa da Bakırköy Meydanı'nda.
Sosyal medyamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Sosyal medyası MÜSLÜMDELİBAŞ.
Instagram Official diye geçiyor.
Instagram MÜSLÜMDELİBAŞ.
MÜSLÜMDELİBAŞ Official.
Delibaş Official. Evet arkadaşlar.
Şimdi nerede?
Öyle nasıl biliyorsun abi?
Efendim?
Öyle nasıl biliyorsun şarkıyı?
Sesli konuşuyor zaten.
Ama sesli de çok hızlı gidiyor.
Ben hızlı ayarlamışım.
Ya işte bir arkadaş çekmiş seni uzaktan, tamam mı?
Evet.
680 bin kişi izlemiş.
Evet.
Ama orada var ya, gerçekten ses çok benziyor. Sesin çok benziyor. Evet, Ahmet Kaya sesi benzeyen abimiz burada şu anda.
Evet. Sosyal medyada çok paylaşılan şarkı yine benim söylediğim. Ata Demirel'e de benzetenler bayağı olmuştu.
Ha, Ata Demirel'e benziyor.
Şey demişlerdi, Ata Demirel, Ahmet Kaya taklidi yapan Ata Demirel gibi olmuş. Biraz.
Ha, ona da benziyor, evet.
Birebir canlı söylüyorum. Sadece müzik arka fonda.
Evet.
Müzik sadece karaoke. Beni burada arama.